Gözü gözaltına alın. Arkadan girin, arkadan. Arkadan.
yedi Eylül iki bin yirmi beş Pazar akşamı Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı önünde gerginlik tırmandı. İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin İl Başkanı Özgür Çelik ve yönetimini geçici olarak görevden alıp yerine kayyum heyeti atamasının ardından Gençlik Kolları gece saatlerinde il binasına çağrı yaptı. Bunun üzerine çevik kuvvet ekipleri binanın çevresini ablukaya alırken yollara barikat kurdu. Partililer aç barikatı sloganları atarken arbede yaşandı. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın ve İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik yaşananları darbe olarak nitelendirdi. Çelik, Cumhuriyet Halk Partisi halkındır, görevimizin başındayız diyerek geri adım atmayacaklarını söyledi. Olaylarla eş zamanlı olarak İstanbul Valiliği Beşiktaş, Beyoğlu, Eyüp Sultan, Kağıthane, Sarıyer ve Şişli ilçelerinde her türlü toplantı ve gösteriyi on Eylül gece yarısına kadar yasakladı. İl binası önündeki bekleyiş sürüyor.
Adalet! Hukuk! Adalet! Hukuk! Adalet! Karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Çocuklar inanır, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanır, inanın çocuklar.